Merhaba arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova dizisi için hazırlamış olduğum yeni video tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusuna geçmeden önce bu dizi ve farklı diziler hakkında sürekli iletişimde kalmak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirim butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan daha erken haberdar olursunuz. Sırasıyla arkadaşlar, İlk önce videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanızda yarar var. Abone olduktan hemen sonra açılacak olan çan şeklindeki, zil şeklindeki bildirim butonunuzu açmanızda da tabii ki yarar var. Çünkü bildirim butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, sırasıyla e, konuyu değerlendirmeye geçmeden önce öncelikle sizlere bir anket sorum olacak. Cezaevine girmiş olan Züleyha, daha doğrusu altmışıncı bölümde cezaevine girme olasılığı başlayacak ve tabii ki altmış bir, altmış iki ve hatta yönetmen uzun süre Züleyha'yı cezaevi parmaklar arasında tutabilir. Çünkü yönetmene kalmış olaylar her ne kadar normal gibi görünse de yani aslında Demir Züleyha'dan e, şikayetçi olabilir, yani yaşadığı halde ve Züleyha'yı parmaklar arasında uzun süre tutabilir. Sizce Züleyha cezaevinden erken kurtulacak mı diyorsanız beğenin. Hayır, uzun süre kalacak, cezaevinde cezasını çekecek diyorsanız yorumlayın. Kimler bu konu hakkında ne düşünüyor? Züleyha'nın Demir'i vurmasına rağmen kurtulacağını düşünenler, her ne kadar Demir yaşasa da kurtulacağını düşünenler beğeni butonuna tıklıyor. Züleyha cezaevinde uzun süre kalacak diyorsanız yorumlayın. Kimler bu konu hakkında ne düşünüyor? Bizler Züleyha'yı cezaevinde daha uzun süre mi göreceğiz diyorsanız yorumlayın. Hayır, erken kurtulacak diyorsanız beğenin. Evet arkadaşlar, neden e, olaylar bu duruma geldi diye tek tek şöyle sıralayacağım. İlk başta en azından hafızanızı tazelemek adına Züleyha aslında Demir tarafından neredeyse e, artık canına tak etmişti. Çünkü defalarca Demir onu evlatlarıyla cezalandırmıştı. Daha doğrusu ilk başta oğluyla cezalandırıyordu. Şimdi evlatları var. Yani iki çocuğu var, bir kızı bir oğlu var. Ve daha öncesinde Demir'e son defa bir daha çocuklarıyla cezalandırmaması konusunda uyarıda bulunmuştu. Ve Demir maalesef elindeki kasette inanaraktan, tabii ki kaset inandırıcı olduğu için Züleyha'nın Yılmaz'la gerçekten kendisini aldattığını düşündü. Ve sadece Demir değil, aslında kaseti izleyen herkes Züleyha'nın Demir'e ihanet ettiğini düşünüyor. Ve Züleyha her ne kadar kendisini aklamaya çalışsa da kimse ona inanmıyor. Bir Yılmaz inanıyor ona, bir de kendisi kendine inanıyor. Onun dışında herkes onun masum olmadığını düşünüyor. Yani kaseti izleyen herkes. Ve bu doğrultuda Züleyha'nın canına tak etti. Bir taraftan iki evladından mahrum bırakılmış. Yani evlatların kokusuna, evlatlarına düşkün olan Züleyha canına tak ettiği için hayatına son vermek istedi. Ama bunda başarılı olamayınca bu sefer Feykel'in aracını, silahını alaraktan gizlice Yamanların konağına gitti. Ve tabii ki Feykeli Yılmaz da aslında olayı fark ettiği için peşinden gittiler. Yani bir kötülük yapmaması için. Ama maalesef yetişemiyorlar ve Züleyha elbette ki Demir'i vuruyor. Ve Demir'i vurduğu için Züleyha aslında cezaevini gözüne almıştı. Yani orada zaten Demir vurulmadan önce ben cezaevindeyken sen toprak altında olacaksın, çocuklarımız daha özgür büyüyecek dedi. Ve bunun aslında bilincinde olan Züleyha bilerek Demir'i vuruyor. Yani bir nevi geçmişin intikamını Demir'den almaya çalışıyor. Demir'i vurduktan sonra Demir elbette ki yaşayacak arkadaşlar. Ama yaşaması yani altmış, altmış birinci, altmış ikinci bölümün konusu olacak. Ve bu süre zarfında elbette ki Züleyha cezaevine gireceğini biliyor ve girmeden önce çocuklarıyla vedalaşıyor. Çocuklarının kendisi hakkında her ne kadar anlamasalar da kötü düşünmemelerini, yani kendi annelerinin kötü olmadığını, sadece onlar için babalarını vurduğunu dile getirecek. Ve Züleyha elbette ki cezaevine jandarmalar tarafından parmaklar arasında gönderilirken e, tabii ki Yılmaz son anda yetişecek. Yani daha önce Züleyha Yılmaz'ın tutuklandığı anda cezaevine gönderilirken arkasından koşuyordu ve bu sefer Yılmaz Züleyha'nın aracının arkasından koşacak. Ama tabii ki elinden bir şey gelmiyor. Sonuçta Züleyha cinayet teşebbüsünde bulunmuş ve Demir'in yaşayıp yaşamaması altmışıncı bölümün bütün konusunu kapsayacaksa da tabii ki altmış birinci bölümde Demir yavaş yavaş kendisine gelecek, ölmeyecek, yaşadığını göreceğiz. Ama yaşaması da tabii ki Züleyha'nın parmaklar arasından kurtulmasına sebebiyet vermeyecektir. Ve aslında altmışıncı bölümde elbette ki Yılmaz daha fazla Müjgan'a nefret gözüyle bakacak, nefret edecek. Yani artık Müjgan'ı hayatında istemeyecek. Çünkü onun yüzünde Züleyha'sı elini kana bulamış ve Züleyha'sını belki bir daha hiçbir zaman göremeyecek cezaevinden dolayı. Ve Yılmaz tabii ki artık yeter diyecek ve Demir'in daha önce Züleyha'ya yaptığının aynısını bu sefer Yılmaz yani Müjgan'a yapacak. Müjgan'ın ona yaptığının aynısını yapacak. Çocuğundan mahrum bırakacak. Çocuğunu alacak ve Müjgan'a ulaşamayacağı bir yerde çocuğunu saklayacak. Ve Müjgan artık çocuğuna ulaşamadığı için, çocuğundan mahrum kaldığı için aslında altmışıncı bölümün konusu olacak olan Müjgan'ın intiharı. Yani altmışıncı bölümün sonlarına doğru Müjgan intihar edecek ve altmış birinci bölümde Müjgan'ın yaşayıp yaşamayacağını hep birlikte göreceğiz. Ama şimdiden sizlere müjdeyi vereyim. Elbette ki Müjgan ölmeyecek ama gerçekten Müjgan ölmek isteyecektir. Bu konuda çaba gösterecek ama tabii ki Müjgan hayata tutunacak. Çünkü bu dizi Müjgan da önemli bir karakter. Züleyha kadar, Demir kadar, Yılmaz kadar. Ve bu süre zarfında elbette ki Demir hastanedeki sahneler, yani Müjgan'la birlikte hastane sahneleri belki iki bölüme yönetmen tarafından yayılabilir. Yani çünkü yönetmen hastane sahnelerini çok seviyor ve bu konuda Uzattıkça uzatıyor. Yani anlayacağınız iki bölümü de hastane koridorlarında geçebilir, geçirebilir yönetmen. Bu diziyi e, tabii ki hastane koridorlarında çekerken aynı zamanda Demir iyileştiği halde Züleyha'dan şikayetinden vazgeçmeyecek kanımca. Çünkü Demir Züleyha'nın canını acıtmak istiyor. Yani en azından Yılmaz'ın Feykel'in konağında kalmaktansa parmaklar arasında kalması için elinden gelen, gelen çabayı gösterecektir. Ve tabii ki kendi hakkında şikayetini geri çekmeyecek düşüncesindeyim. Ve Züleyha'yı birkaç bölüm parmaklar arasında görebiliriz. Ve bu süre zarfında elbette ki Yılmaz savcı hanıma ifade verecek. Hem Züleyha konusunda hem de Müjgan konusunda. Çünkü Müjgan'ın intiharını savcı tabii ki sorgulayacak. Niçin intihar ettiğini öğrenmeye çalışacak. Ve Yılmaz gerçekleri anlatmaya çalışacak savcı hanıma. Ve savcı tabii ki bu konuda kafasındaki soru işaretlerini gidermek için mutlaka nişanlısı Sabahattin'le yeniden görüşecek. Yani konunun doğruluğunu aslında Sabahattin dizinin kara kutusu olduğu için, yani dizinin güzin ablası olduğu için dizide olan biteni bildiğinden dolayı bütün bildiklerini tabii ki Jülide'den esirgemeyecek, saklamayacak, gerçekleri konuşacak ve bu konuda her ne kadar savcı hanım Züleyha konusu hakkında bilgi sahibi olsa da Demir'in şikayetçi olması bir şey değiştiremeyecek. Yani çok fazla inisiyatif kullanamayacak savcı hanım. Her ne kadar ağırlaştırmasa da Züleyha'nın suçunu maalesef Demir şikayetçi olduğu için, çünkü sonuçta hayatına kastedilmiş ve bu konuda elbette ki Züleyha'nın burnundan fitil fitil getirecek ve bu doğrultuda şikayetini geri çekmeyecek ve hatta boşanmaya e, başvurusu da yapabilir. Yani ve çocukların velayetini de kendisine vermeyebilir. Yani Züleyha'yı daha fazla canını acıtacak gibi görünüyor. Yani birkaç bölüm biz Züleyha'nın parmaklıklar arasında e, özgürlüğe kavuşmasını e, izleyebiliriz. Bu birkaç bölüm uzatılırken aynı zamanda Müjgan'ın iyileşme süreci, Demir'in de yavaş yavaş e, tabii ki sinirlerin öfkesinden vazgeçip Züleyha'yı affedip etmeme olasılıklarını yönetmen bize izlettirebilir. Evet arkadaşlar, aslında bu anlattıklarım gerçekten altmışıncı bölüme sığmayacak. altmış bir, altmış iki, altmışıncı bölümün konusu, üçüncü bölümün konusu olacak olaylardır. Ve ben size altmış ikinci bölüm olarak e, bunu değerlendirmeye çalıştım. Elbette ki farklı gelişmeler olursa sizler için yeniden değerlendireceğim. Yeter ki gözünüz kulağınız bende olsun. Yani sizin de farklı görüş ve düşünceleriniz varsa tabii ki yazabilirsiniz. Yorumlar hepinize açık. Ve tekrardan anket sorumu yeniliyorum. Sizce gerçekten Züleyha'nın cezası erken bitecek mi? Kurtulabilecek mi diyorsanız beğenin. Hayır, Demir Züleyha'yı affetmeyecek ve her zamanki gibi Züleyha'nın canını acıtmaya devam edecek diyorsanız yorumlayın.
Demir yaşadığı halde Züleyha özgürlüğüne kavuşacak diyenler beğeniyor, kavuşamayacak diyenler yorumluyor. Bu arada arkadaşlar bu video ve farklı video, farklı dizi, farklı paylaşımlar hakkında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmanızda yarar var. Çünkü abone olanlar paylaştığım videolardan haberdar olabiliyor. Yani videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra açılacak olan çan şeklindeki, zil şeklindeki bildiri butonunuzu açmanıza da yarar var. Çünkü bildiri butonunuz açık olursa daha sonra paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Arkadaşlar iletişimde kalabilmek için öncelikle abone olmanız lazım. Sonrasında bildiri butonunuzu açmanız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda iki adet bilinen değerli YouTube kanalım logo şeklinde videonun sağ ve sol üst köşesinde sizleri bekliyor. Her iki logoya tıklayıp abone olabilirsiniz. Sıradaki hemen altında duran videomu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gözünüz kulağınız bende olsun. Çünkü her an yeni paylaşımlarım gelebilir. Bu dizi farklı diziler hakkında yeter ki sizler takipte olmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda, paylaşımlarda görüşmek, görüşmek üzere. Kalın dostlar.